Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün marketten dev bir sürpriz yumurta aldık. Bakalım içinden neler çıkacak. Hadi kızlar açalım.
Evet. Ben çok merak ediyorum. Hadi.
Ben de çok merak ediyorum. Neler çıkacak bakalım.
Oo, dur.
Dikkatlice açın.
Açın.
Açma yerini bulamadınız mı?
Bulamadık.
Ortası olabilir.
Bakayım, ben size yardımcı olmamı ister misiniz?
Evet.
Verin kızlar yumurtayı bana. Yavaşça.
Oh.
Hadi açın, masaya koyun.
Açıyoruz.
Masaya koyun bakalım neler var içinde. Bu kağıdını alıp atalım.
Oo!
Bakabilir miyim ben de? Bu neymiş? Puzzle. Lego.
Arkadaşlar bunu en son açalım bence.
Ne var Mira? Burada ne var? Ay, hepsini aç görelim Miracığım.
Mı? Peki.
İlk önce bunu.
Bunlar ne? Bakalım. Ha, bu bir maket.
Bu da ne?
Burada oyun hamuru var. Sarı 2 adet.
Hamuru.
Burada puzzle var. Burada yine Lego
Böyle puzzle.
Ben puzzle çok severim.
var. Köpüş puzzle'ı var. Sonra
Aa, burada papatya bir şey var.
aç bakalım Mira. Çıkart hepsini.
Bakın.
Bu neymiş?
Böyle şey açılıyor.
Tavşandan bir puzzle gibi. O neymiş? Bu bir oyuncak böyle dönüyor.
Ama normalde puzzle değil.
Bunun bir topaça benziyor.
Evet, topaç.
Evet. Burada stickerlar var arkadaşlar.
Evet.
Köpüşlere yapışacak.
Bakın şimdi bunu şeye takacağım.
Oyun hamurunu şöyle kutuya koyalım.
Arkadaşlar köpeklere bakın.
Hadi köpekleri de açın.
Bazı şeyleri göstermemişti.
Köpekler sarı, mavi, beyaz ve krem rengi bir köpüş var. 4 adet köpüş var. Orada ne var Mira? Köpeğin evi mi var?
Evet.
Heyecanlı bir şekilde <laughs> oyuncağı açıyorlar.
Çok heyecanlı.
Aa, köpeğin evi. Çok güzel.
Aa, burada böyle şekiller.
Oyun hamuru için küçük şekiller var. Balık.
Ve bir tane daha sticker.
Bu ne harf Mira?
P, Z.
Bu? Evet.
Burada bir ağaç.
Hayır, bence o balığa benziyor sanki. Ağaç mı?
Yo bak ağaç.
Ha, ben onu yandan balık zannettim.
Aa, balık. Pardon, balıkmış balık.
Burada köpüşün evi var. Çok güzel. Hadi buradan bir köpüşü evin içine koyalım. Çıkartın.
Hangisini koysak acaba?
Hiç fark etmez. Hepsini açın. Asel bu neymiş? Böyle dik mi duruyor? Çek elini anneciğim bir. Gösterelim. Bu da böyle bir puzzle. Oyun hamurlarımız var.
Bakın.
Oyun hamurundan bize bir tane şekil yapar mısın Asel?
Sarı ve turuncu
Bir paket oyun hamurunu açıp da. Mira da köpeği çıkartıyor şu anda.
Oo,
Ya.
Altın renk bir köpüş var.
Allah.
Aa, pembe burnu var galiba Mira.
Beyaz. Evet.
Pembe burunlu, çok tatlı.
Gri.
Bakayım. Bakın arkadaşlar, pembe burnu var.
O piti piti yapacağım hangisini koyacağım diye. O piti, karamela sepeti, telazi lastik, jimnastik.
Pembe gözleri var. Mira hangisini evine, kulübeye koyacağı ile ilgili
Biz size geldik, diklendik. Hamama gittik, temizlendik.
şu an sayıyor. <laughs>
Dik dik dedemin çorabını dik. Bunu koyacağım.
Tamam. Burasını çıkartmışsın ama. Şurayı tak, dikkat et. Heh. Koy bakalım kulübesine hav havı. Hav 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 hav.
Allah.
Kulübeme gitmek istiyorum ben. Koy masaya anneciğim.
O.
Görelim. O kadar önemli değil.
Ben uyudu.
İçine girdi, direkt uyudu.
Kapatalım şimdi, kapatalım.
Ay çok uykum var, uyumalıyım dedi ve uyudu.
Şimdi oyun oynayacaklar bu köpekler. Hadi Legolarla onlara oyuncak yapalım.
Puzzle da oynayabilirler. Burada puzzle da var.
Ben puzzle oynayacağım.
Hadi bu puzzle'ı sök, bir daha yap Aselcim.
Ben de. Ben de.
Ben sökeceğim.
Tamam, Asel söksün. Şimdi sen bize oyun hamurundan bir tane şekil yapar mısın Mira?
O
Tamam.
Hadi.
çok zor.
Şimdi başlayalım.
Miracım bize oyun hamurundan bir tane şekil yap anneciğim. Hadi bakalım.
Ah, açtım.
Evet. Puzzle'ı şu anda Asel komple söküyor.
Söküyorum.
Tekrardan puzzle yapacak.
Aa, yumuşacık.
Bakayım.
Bakayım.
Wow, yumuşacık. Hadi bize bir tane harf yapabilirsin.
Şimdi Asel ver, hamuru ver.
Birini bana ver.
Asel sen puzzle yapacaksın.
Biri senin olsun. Hadi Mira, şimdi bize oyun hamurundan bir şekil yap anneciğim.
Şimdi şöyle açalım. Açtık. İlk önce balık yapalım.
Çok yumuşak, dikkatli ol. Mira bize bir balık yapıyor arkadaşlar.
Ben yerleştirmeye başladım bakın.
Aa, küçük balıkçık. Bize böyle tam göster elinde.
Şöyle.
Ha, küçük balıkçık, bakın arkadaşlar.
Şimdi bir Z.
Asel yaptın mı puzzle'ı?
Aa, arkadaşlar fark ettiniz mi?
Yaptım.
Böyle yapınca ne? Böyle yapınca Z.
Evet, hem N hem Z harfi oluyor.
Bakayım.
Çok iyi. Çok güzel.
Gel.
Hadi çıksana Z harfi.
Mira bize Z harfi de yaptı.
Çıkmıyor bir türlü arkadaşlar.
Ben de bir harf yapacağım. Oh.
Evet Miracığım, şimdi
Ben bunu bir türlü çıkaramadım arkadaşlar.
çünkü çok ince. Bakabilir miyim? Çünkü çok ince. O yüzden çıkmıyor. Bu dev yumurta ne olacak peki Mira?
Bunu kumbara yapacağız.
Aa, çamura yapıştı.
Aa, Asel'in köpeği çamura batmış. Yardımcı olun.
Hemen yavaş yavaş kazalım.
Buradan mavi bir köpüş geliyor.
Tamam. Durun.
Öf, haf, haf.
Şimdi buradan kurtarma ekibi ambulansı yapacağız.
Arkadaşına yardım et mavi köpüş. Baya baya yardım ediyor.
Hadi.
Baya baya.
Baf, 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 baf.
Çıkardı. Wow, ve kurtardı.
Baf,
Kurtardı onu.
Hadi.
Süpersin mavi köpüş.
İşte bu yumurtayı kumbara yapacağız.
Mavi köpüş değil, gri.
Biriktirince de size göstereceğiz arkadaşlar.
Tamam, biriktirmeden önce stickerlar koymuşlar galiba.
Evet.
Süsler misin Miracığım?
Evet
Asel'le birlikte süsleyin hadi. Çok güzel pembe bir kumbara yumurtadan. Çok tatlı. Hadi stickerlarla süsleyin.
arkadaşlar.
Bakayım Miracığım yapıştırdığın sticker'a. Bakabilir miyim ben de? Ay çok tatlı. İki tane köpüş var. Evet Aselcim sen de yapıştır.
Bu Lego için.
Lego'ya mı o?
Evet.
Tamam, sen onu Lego'ya yapıştır.
Aa, evet, Lego. Bakın göstereyim size şu paketten.
Bir tane de ben bu köpüşü yapıştırmak istiyorum arkadaşlar.
Bakın Lego için.
Çok beğendim. Tamam, onu Lego'ya yapıştır anneciğim. Evet, süpersin. Ben de şurada.
Bir tane de şöyle yapayım.
Aa, yarısı çıktı köpüşün. Bu da Lego için çünkü. Yarım yarım Asel dediğin gibi.
Anne, o yapışmıyor.
Ama aşkım bak Legolar için.
Dur ben yapıştırayım mı? Yok anne, yapıştırdı annem.
Oldu. Miracığım bunun da yarısını al diğer Lego'ya.
Tam istediği gibi.
Böyle üst üste koyacağız işte. Bu şekilde.
Anladım
Minik
Al
ben.
olanı nerede?
anneciğim diğer yarısını da.
Çok iyi olmuş. Çok güzel.
Evet Asel aferin. Miracığım bunu da buraya.
Aa, dur bir dakika.
Çok zekiyim.
Ah, yere düşmüş.
Çok mütevazisin Aselcim. Şimdi bunu da arkadaşlar şuraya.
Oh. Bakın arkadaş.
Evet şu şekilde.
Yapıştırdım.
Diğerini de Miracığım yapıştır.
Kaç bunu?
Tamam.
Diğerini de yapıştır bebeğim.
Dur bir dakika. Aa, çıkarttım.
Diğerini de diğer Lego'ya yapıştır anneciğim. Bak orada var ya, ona yapıştırabilirsin.
Allah dur.
Yok hiç fark etmez.
Düşmedi.
Farklı yapıştır, sonra takarız. Bunu tak bebeğim.
Alan.
Hı hı.
Bir öteki stikerlerde onun arasını şey yapacağım da.
Öteki sticker de orada. Sticker. Yapıştırdın mı Mira? Bakabilir miyim? Evet arkadaşlar şu şekilde oluyor şimdi. Bakın. Gözlerini denk getiremedik mi ya? Şey olmuş. Mira bunu sök bir daha şey yap, yapıştır anneciğim.
Hı.
Denk gelmedi gözleri.
Tamam anne.
Da tam denk getir. Üst üsteyken yapıştır ki denk gelsin. Göz kısmı denk gelmedi. Bu nereye?
Anne.
Anne ya.
Efendim ya.
Aa, yırtıldı.
O benim stickerlarımı kullanıyor.
Bakın şimdi denk geldi.
Benim yapmam lazım.
Şimdi
Birazcık daha böyle neyse. Tamam. Bu da böyle.
Bak anne.
Evet çok tatlı oldu.
biz de
Aa, Asel çok güzel olmuş.
Çok şık yaptım.
Çok güzel. Bakabilir miyim?
harika oldu.
Evet çok tatlı oldu. Süpersiniz.
Neyse biz kumbaramızı süslemeye devam edelim.
Evet. Kumbaraya yapıştır anneciğim.
Şunu.
Ben siz Legoları yapıştırırken biraz yanlıştım.
Bu da mı kumbaraya acaba?
Benim
Yoksa kumbarayı mı?
Evet, kumbara.
Alır o kumbara.
Çıkart Aselcim onu, o da kumbaraymış. Bunu olmasın kızlar. Evin üzerine olmasın.
Onu almayalım.
Burada var, bakalım.
Hiç bu anlamadım.
Evin üzerine anneciğim o. Evin yan tarafına. Şuraya. Evin yan tarafına. Bak burada resimde öyle.
Bakayım.
Sonra ismi var. Burada mesela. O da burayaymış Mira aslında. Biz biraz karıştırmışız. Olsun. İsmi de şurayaymış şu. Bu ismi şu.
Aa, neyse hemen.
Al çıkar oradan. Onu şunu buraya yapıştır Miracığım. Aselcim bunu çıkartabilir misin? Buraya yapıştıracağız.
O çıkıyor mu?
Evet, şuraya yapıştıracağız.
Nereden çıkıyor? City.
Arkadaşlar galiba bu sticker değilmiş.
Bu normal bir kağıtmış. Tamam. Bitti o zaman değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
Dur bir
Oyuncaklarımız, dev yumurtamız bu şekildeydi.
hazır.
Böyle öyle vurmaz.
Böyle. Buna para biriktireceğiz. Burada da bu köpüşleri oynatacağız. Evet arkadaşlar, biz oyuncağımızı çok beğendik. İnşallah izlerken siz de eğlenirsiniz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.